Çok değerli AK Parti teşkilatımızla, yöneticilerimiz, meclis üyelerimizle, çok, çok kıymetli çalışma arkadaşlarımla, değerli muhtarımızla Orhaniye Mahallesi'ndeyiz, Çömlekçiler Sokak'tayız. Burada uzun zamandır devam eden, İmar Müdürlüğümüzün devam ettirdiği, buralarda otopark üretebilmek adına yapmış olduğumuz çalışmalar vardı. Bugün biz bunu incelemek üzere geldik. Nihayet itibariyle Fen İşleri Müdürlüğümüz burada çalışmaya başladı. Burada 340 ve 498 ada içerisinde bulunan imar planında park olarak planlıydı. Alanda 2 adet toplam 103 metrekare yüz ölçüme sahip olan taşınmazlar vardı. Bunlar kamulaştırıldı. Şimdi de bugün itibariyle yıkımlar başlamış oldu. Çıkmaz sokakları hem açmış oluyoruz hem de aynı zamanda otopark üretmiş oluyoruz. Toplam çalışma alanımızda arkadaşlar 1200 metrekare. Aslında burada sıkışmış alanların içerisinde çok da güzel bir alan. Bu alan içerisinde biz inşallah hem yolları açmış olacağız, sokakları açmış olacağız hem de burada 55 araçlık otopark oluşturmuş olacağız. Aynı zamanda da karşı tarafta ikinci çömlek çıkmazına sokağa çıkacak olan alanın da kamulaştırma çalışmaları devam ediyor. Orada üzerinde bir yapı yok ama kamulaştırma süreçleri oranın devam ediyor. Yine inşallah biz burada bugüne kadar 3000 üzerinde otopark alanı üretmiştik. Şimdi tabii görevimizin son anına kadar, son gününe kadar da yine benzer devam eden, kamulaştırması tamamlanan, kısmen tamamlanan alanlarda sizleri de yine davet edeceğiz. O alanlarda yine otopark olarak çalışmalarımızı başlatacağız. Bunlarla ilgili ben çok kıymetli buluyorum. Yani artık kalabalıklaşıyoruz, nüfusumuz artıyor vesaire. Binalar dönüşürken sayı artıyor. Dolayısıyla da otopark ihtiyaçları doğuyor, çocuk parkı ihtiyaçları doğuyor. Bunları tamamlamak istiyoruz. Allah nasip ederse burada da bu kapsamda bir çalışma ortaya çıkmış olacak. Bugün başladı arkadaşlarımız. Ben etrafa verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı özür diliyorum ama inşallah bittiğinde en başta bu merkezdeki vatandaşlarımızın birinci faydalanacağı, etraftaki konu komşunun rahatlıkla gelip aracını güvenli bir şekilde park edebileceği bir otoparka ücretsiz olarak kavuşmuş olacaklar. Ben emeği geçen tüm Müdürlüklerimize çok teşekkür ediyorum. Fen İşleri Müdürlüğümüz başta olmak üzere İmar Müdürlüğümüz olsun. Diğer planlama yapan tüm müdürlüklerimize teşekkür ediyorum. Çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Hayırlı olmasını diliyorum.